Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Merhaba.
Nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah biz çok iyiyiz. Biz evet şimdi sabah erken yine İbo'yla dışarı çıktık. Alışveriş yapacağız kahvaltı için. Çocuklar hala hazır yatıyor. Biz de bir kahvaltılık alalım dedik. Evet arkadaşlar, beni sordunuz, çok sordunuz, dua gönderdiniz. Allah razı olsun. Yaralar yavaş yavaş geçmeye başladı. Şöyle dudağım şuraları bayağı bir yaraydı. Burnum bayağı bir yaraydı. Bu ikinci hafta yavaş yavaş şimdi kurumaya başlıyor. İki, bir hafta mı iki, ikinci hafta olacak.
yedi sekiz gün işte ya.
Evet, bayağıdır da geçti zaman ama yeni yeni kuruyor. Ee, hiçbir ilaç falan da sürmedim, kullanmadım. Bakalım, doktorun verdiği iğneyi de aldım arkadaşlar. Size demiştim e, kansızlık var diye. O iğneyi de aldım. Haftada bir vuracakmışım. Aranesp diyorlar. İlaç saatim. Geri gönderdim alarmı. Ee, iğneyi dün gece yaptım. Bakalım şifa olsun inşallah. Ve yorgunluğum hala var. Bitkinim, yorgunum anlatılmayacak bir şekilde.
Anlatma.
Ee, <laughs> sürekli uyumak istiyorum. Bakalım hakkımda hayırlısı arkadaşlar. Bir de bana dediniz ki çay içmeyin. E, demli çay. Esasında kansızlık yapmıyor arkadaşlar. Demli çay ayzınları, demir vitaminini düşürüyor. Ee, ikincisi ben ben sürekli çay demlemiyorum. Bunu sizinle paylaşmıştım. Burada e, biz kendimizi söyleyeyim. Diğer e, gurbetçileri bilemeyeceğim ama bizim evde fazla demleme çayı içilmiyor. Ben sadece demlersem hafta sonları illa demlerim. Sade kahvaltıda, akşam keyif çayı çok binde bir nadir. Misafir gelirse yaparım. Hafta içi de nadir demlerim arkadaşlar. Bir haftada bir kere falan hafta içi yaparım. Hani sürekli çay demlemem, çay içmişliğim yok. Kahvaltıyı genellikle portakal suyu, elma suyu vesaire onlarla yaparım. Çayla ara sıra. Değil mi İbo? O yüzden
Aynen, ben daha çok kahve içerim.
evet, İbo da kahve içer. Hani o bana yazan arkadaşları ben yanlış anlamadım. Teşekkür ederim benimle paylaştıkları, uyardıkları için.
Uyardılar bizi ya tabii.
Evet, uyardıkları için teşekkür ediyorum. Ama bizde çay fazla demlenmiyor arkadaşlar. Fazla da içmiyorum. Onu da açıklığa getireyim dedim. Yani bakalım, bu kansızlık arkadaşlar bence normal bir şey. Siz de biliyorsunuz. Ben rutin bir şekilde her pazartesi gidip kan veriyorum. Onun beraberinde hastaneye de gidip kan veriyorum. Ve bu iki üç şırıngayla kalmıyor. yedi sekiz bazen on iki şırınga kan alınıyor benden. Tabii ki kansızlığa yol açıyor.
Bence normal, öyle düşünüyorum. Hemen çabuk da toparlayamıyorum kendimi. Çünkü vücut direncim yok. Öyle arkadaşlar, çok konuştum.
Ya normaldir canım mesela.
Hı hı, şimdi bu konuşsun biraz.
Aynen, ben kan bağışı yapıyorum mesela.
Hı hı.
Yarım litre kan alıyorlar. sekiz haftadan sekiz haftaya çağırıyorlar beni. Yani düşün, yarım litreyi sekiz haftadan sekiz haftaya tamamlıyorsun.
Evet. on sekiz hafta sonra tekrar gidiyorsun değil mi?
Aynen. Yani normaldir.
Evet. Evet. Geçen İbo gidip kan verdi arkadaşlar, aynen. Ee, yarım litre alıyorlarmış. Ben bilmiyordum.
Hı.
Bir kere de yarım litre almışlar ama sekiz haftada bir tekrardan vermek istiyorsan, evet vermek istiyorsan şart değil.
Her defasında çağırıyorlar. Tabi tabi. Onlar zaten davet gönderiyor eve. Gene sekiz haftan doldur diye.
Davetiye. Evet, evet.
Aynen.
Kan bağışı iyi bir şey bence. Çünkü has aynen.
Yapmayanları da tavsiye ederim. İlik bağışı, kan bağışı, organ bağışı.
Organ bağışı. Evet arkadaşlar, benden de görüyorsunuz. Ben on üç sene organ nakli bekledim, böbrek nakli ve nakil beklemek çok zor. O yüzden hepimizi, hepinizi organ bağışına e, çağırıyorum, davet ediyorum. Burada hiçbir yanlışlık yok bence. Çünkü e, hayatımızı kaybettikten sonra toprak olup,
Kurtlar yiyecek bizi kıtır kıtır.
aynen, ama hiç değilse böylelikle organ bağışı yaparak ilk başta kendimi söyleyeyim. Ben e, böbrek aldım. Böbrek aldım ve çok şükür hayatımı devam ettiriyorum. Her şeyden önce diyaliz yok. Her bir gün arayla benim beşer saatim diyalize geçiyordu arkadaşlar. Bir saatte yola çekin altı saat. Ben her akşam e, öğlenden sonra üç buçuk dört gibi diyalize gidip gece e, on on buçuklarda eve geliyordum. Yorgun, argın, bitkin. Yani hepinizi organ bağışına davet ediyorum arkadaşlar. Lütfen bir canı kaybederken
İki canım.
fazlasıyla organ bağışı bence daha çok kişi yararlanır bir kişiden. Göz, cilt, yani böbrek, kalp, karaciğer, fazla, yani fazlasıyla bir kişi, birçok kişiyi kurtarmış oluruz arkadaşlar.
Sadece bir şeyle kalmıyor. Bir yere düzeltirken öbür tarafı bozuluyor zaten.
Yeter. Biz Aldi'ye geldik.
Aynen.
Şimdi Aldi'ye gireceğiz.
Ve bir şey daha diyecektim. Biz bu maskeleri devam taşırsak herhalde bir iki sene sonra kulaklarımız böyle olur. Vallahi billahi ya.
<laughs> Vardı öyle bir şey. Ondan sonra bunu ters takıyorlar. Buraya maske geliyor.
Aynen.
<laughs> Ondan sonra düzeliyormuş İbo.
Vallahi ben de bilmiyorum ya. Çok kötü ya.
Evet, bu konunun arasında İbo şakayı da <laughs> sıkıştırdı.
Ya cidden de mi kulağıma taktım yani, farkında olmasaydım böyle gezerdim herhalde.
<laughs>
Aynaya baktık Allah'tan.
Neyse arkadaşlar, bizim yine e, depozitolu şişelerimiz var.
Hadi.
Onları verip su alacağız. Bir şeyler alacağız. Eve geçeceğiz.
Aynen. Haydi Dobrovski.
Dobrovski.
Aynen.
Neler yapıyorsun hatun?
Şunları koyacağım.
Ya.
Poşetleyeceğim. Alışverişi bitirdik arkadaşlar. Şöyle mendil aldım.
Ne için o mendil?
<laughs> Burun silmek için. Şöyle bir de ne deniyor bu? Folye mi deniliyor?
Ee, ya jiletin kağıt, kağıtları koymak için dosyalara.
Aynen, aynen. Ondan sonra şöyle Aktimel.
Akdemir.
Herhalde Türkiye'de buna şey söyleniyor. Kefir.
Nein, kefir burada da kefir. Yani burada kefir satılıyor.
Ama şey diyor bak, immün sistem için diyor, vücut direnci için. Bence bu kefir. Tamam işte kefir.
Aynen.
Yorumlarda gelir bana bu kefir.
Gelir.
Evet.
Başka neler var?
Evet şöyle çamaşır makinesi için, çamaşır makinesini yıkamak için kireç falan olmasın diye, değil mi?
Kokusu, içindeki pis deterjanı falan çözüyor yani kalmış deterjanlar.
Ha, kirecini falan.
Aynen.
Aynen. Bir tane de bulaşık makinesi için aldık. Şöyle.
Anladık. İki tane aldım.
Şöyle koyayım. Bir tane iceberg aldım.
Karpuz.
İki tane salata aldım.
İki tane elma aldık.
Arkadaşlar yeni gördüm. Şu plastik poşete de bir sent çekti. Bir sent de bunu sattı.
Evet satılıyor dedim ya onu.
Hayret ettim ben, şaşırdım. Halbuki sebzelerim bunlar. Türkiye'de de öyle mi acaba? Bilemedim.
Nein.
Neyse, iki tane de tost ekmeği aldık. Çok taze yalnız, eziliyor ekmekler.
Yumuşak da.
Hı hı. Şöyle en üstte koyayım da ezilmesin. Şöyle.
Ha torba var bende.
Var evet biliyorum da şunu.
İki tane salata.
Kırmızı soğan, kırmızı soğan ve normal soğan aldım arkadaşlar, çok pahalı.
Kırmızı salata.
Bir kilosu bir elli idi, bir kırk dört.
Öyle mi?
Şimdi başka yere bakacağım. Evet çok pahalı. Bu evde soğan yok diye bunu aldım mecburen.
Soğansız da yemek olmuyor. Bir de biz bol soğan kullanıyoruz.
Torba verir misin?
Veririm. Olmazsa orada vardı torba. Al.
Ya da şuraya devam yapayım.
Heh.
Bitti zaten. İki tane ee, yok.
Erik. Ü- ü- üzüm.
Üzüm. İki paket peynir aldık.
Sucuk.
Kaşar peyniri.
Hamsi balığı.
Ton fish. Ton fish. Ton nine.
Ton balığı.
Ton balığı evet. Dardanel mi Türkiye'de öyle bir şey diyorlar.
He.
Sirke.
Şampuan.
Üzüm sirkesi.
Şampuan.
<laughs> Hayır İbrahim ya. Şöyle yassı şeftali.
He, kavun.
Bir tane bulaşık makinesi için koku.
Diş fırçası.
<laughs> Bir tane çilekli çikolata. Bir tane limon suyu. Bir tane de peynir. Ger- evet, gerisi de su.
Beş tane de su.
Bu haftaki Aldi alışverişimiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi yok daha gideceğiz çünkü ekmek almadık.
Daralırım, az yaptın. Ha. Okey.
Şimdi ekmek almaya geçeceğiz. Arkadaşlar bizler Lidl'e geldik. Şöyle bir tane banyo dolabı aldım. Şöyle kartonun içinde. Şimdi ilk önce bunu koyalım dedik. Şimdi alışverişleri koyacağız.
Aynen.
Bu bu haftanın reklamıydı. Ne kadardı bu? otuz beş.
otuz dört küsur otuz beş liraydı.
otuz beş euroydu arkadaşlar. Banyoya koymak için. Arkadaşlar bir de Lidl'deyiz. Aldi mi dedim ben. Lidl'den aldık şu dolabı. Lidl'den şöyle persiller arkadaşlar uygundu ama kapsül halinde.
Aynen. Tablet halindeydi.
Tablet, evet, şöyle koy bu. seksen adet var içinde. Ee, bize altı seksene mi bu demiştin?
Ee, aynen altı küsür lira.
altı seksene gel.
altı yetmiş mi? altı seksen önce var, evet dediğin gibi.
Hı hı, şöyle içinde seksen tane var. Şöyle dört kutuydu arkadaşlar. Dördünü de aldım.
İndiri kaydı yaptık.
dört, beş kutu almışız bu.
Yok, dört kutu aldık.
E bir de bu. Ha, bu başka. Bir de şöyle Dash markası sıvısı. Bunu ben siyahlara kullanıyorum. Ama bakacağım renkler için mi? Bu evde bakacağım.
Aynen.
Bu da uygundu arkadaşlar. dört euroya da bu geldi. İçinde iki
İki tane var yüz yıkamalık.
Aha, yüz yıkamalık. Şöyle iki tane. Bir paketi dört euroya geldi arkadaşlar. Bunları da aldık. Sular da burada. Şimdi diğer alışverişleri yerleştireceğim.
Aynen.
Arkadaşlar şimdi diğer aldıklarıma geçiyorum. Tekrar buradan da bir paket kağıt mendil aldım. Selpak yani. İki paket bulunsun evde. Bir de Lidl'in şu peynirini bana bir bacım önerdi. Cidden çok güzel. Bundan da iki paket aldım. İki kutu. Ee, buzdolabında bulunsun, hiçbir şey olmaz. Şöyle iki kutu ondan aldım. Şöyle erik aldım. Meyve olarak. Mantar. Şöyle banyoyu arkadaşlar küvet için banyo perdesi aldık.
Cam ilacı.
Evet. Ben bununla genelde toz alıyorum. Vitrin tozu, masa tozu falan. Bir tane kavun aldık. Şu kavunlar çok tatlı oluyor. Çok güzel.
Baharat aldık.
Evet. Bundan çok önceden kullanıyordum bu baharattan. Tekrar alayım dedim.
Diş macunu.
Evet. Evet, çorap aldık.
Çorap.
<laughs> dört çifti sanırsam bir doksan beşti. Ve soğan buradan aldım arkadaşlar. Burada da bir kilosu bir dört mü bir beş mi öyle bir şeydi. üç dört tane almışım. Buranın soğanı daha güzel. Aldi'ye bakarak bura hem uygun geldi bana.
İki patlıcan.
Şöyle, evet. Patlıcanım evde var, ek yapacağım.
Beyaz karabiber, sarımsak, ee, tarçın.
Ve tarçın toz olarak baharat aldık. Ee,
Çocuklara bugün pommes.
şimdi evet patates kızartacağım. Ekmek aldık. Taze protein.
Başka?
Ve tamam.
Bir de ekmek, başka da yok.
Evet, ekmek aldık. Evet arkadaşlar. Alışverişimiz böyleydi. Arkadaşlar bizim alışveriş bu kadardı. Bayağı bir masraflı oldu. Hiç beklemediğim yani.
Zaten daralırdım yapmasaydım o kadar masraf.
<laughs> Evet, daha Türk marketine falan da gitmedik.
O.
Neyse biz bunları aldık. Zaten yanıma aldığım para da uçtu gitti. Deterjanlar hesapta hiç yoktu. Böyle aldım ben, uygun buldum mu eve koyuyorum. İlla ki kullanılıyor arkadaşlar.
Aynen.
Siz de bilirsiniz. Biz anneler öyleyiz. Öyle de yapmasak evi idare edemiyoruz.
Bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor işte.
Aynen, deterjan yoktu mesela hesapta. Şu iğnem de düştü, ikide bir açılıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı, alışveriş videomuz. Eğer ki videolarımızı beğeniyorsanız beğeniye, abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Abone olduktan sonra kenardaki zil sesini açıp tümünü işaretleyip
Biz geldiğimiz zaman zile basarız size.
evet, o zil sesiyle yeni video geldi demektir.
Aynen.
Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Bay bay.